Bundan yıllar önce yine Atatürk'ün Elazığ'a gelişinin bilmiyorum kaçıncı yıl dönümü kutlanacak. Bütün protokol, kortej, kalabalık hepsi bizim öğretmen evinin önündeler. Ben de o yıl gazeteci olduğum için oradayım ve ender takıp giyindiğim, şık giyindiğim günlerden bir gün. Hani konuklarla röportaj yapacağım, fotoğraflarını çekeceğim falan filan. O sırada kapıdan öyle biri çıktı ki Allah mekanını cennet, yattığı yeri nurla donatsın. Çok sevdiğim, saygı duyduğum sevgili bizim çok kıymetli milletvekilimiz Ali Rıza Septioğlu çıktı. Ben hemen gayet ciddi, zaten şık da giyinmişim. Gidip elimi bir uzattım. Hani tiyatrocuyum ya aynı zamanda. Nasılsınız efendim, iyisiniz, sıhhattesiniz inşallah dedim. Der demez, iyiyim yavrum sağ olasın dedi, kulağıma eğildi. Vali sen misin dedi yavrum. Dedim yok arkadaki. Abi böyle duyanlardan öyle bir gülme geldi ki ben dilimi zorla dişlemişim ki ben gülmeyeyim diye. Yıllar sonra benim başıma bu işin intikamı geldi. İstanbul Yeditepe Üniversitesi'nde Amerika'daki Türkler Sempozyumunda konuşmacı olarak tüm Elazığlılar ve o dönem Amerika'ya giden illerin temsilcileri, dernekleri ve vatandaşları yine Yeditepe Üniversitesi'nin o büyük kocaman konferans salonundalar. Ben de aynı zamanda konuşmacı olarak katılmışım. Ben konuşmamı bitirdim. Ne kadar güzel konuşmuşum ve ilimizi temsil etmişim ki zamanın Sakarya valisi yine çok sevdiğim Cahit Kıraç abim korumasını yollamış. Böyle bir döndüm, çok yakışıklı birisi ama belli koruma olduğu. Dedi ki Abdullah Bey, valimiz sizinle konuşmak istiyor. Herhalde sizi tebrik edecek dedi. O kadar hoşuma gitti ki tabii dedim, neden olmasın. Şimdi geliyorum. Yanımdaki arkadaşla vedalaşıp arkamı döndüm. Valiye benzeyen ilk insanın elini tuttum. Dedim ki nasılsınız efendim? İyisiniz inşallah. Dedi ki kardeş ben vali değilim, Beşiktaş müftisiyim. Dedim olur ya, ne olacak? Yani sen de çayını içmeye gelirik ya.